Evet arkadaşlar, hayırlı pazarlar diliyoruz. Pınarbaşı Ehli Beyt Esenler Camisi'nin şu anda temizliğini yapmak üzerindeyiz. İzgetem Temizlik tarafından yapılmaktadır. Ekip arkadaşlarımızla beraber itinalı bir şekilde temizliğimizi yapıyoruz. Görmüş olduğunuz dolaplarımızın içleri ve temizlenmiştir. Bulaşıkları yıkanmıştır. Aynı şekilde halıları süpürülmüştür. Camları silinmiştir. Aynı şekilde. A'dan Z'ye temizlik yapılmış. İZGTEM Temizlik hizmetinizdedir. Şu anda camimizin temizliğini yapmakta bulunmaktayız. Arkadaşlarımızla beraber temizliyoruz. Pınarbaşı Ehli Beyt Camisi Esenler Camisi'ndeyiz şu anda. Engin Bey, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Buyurun. <laughs> Yine kamera mı?
Video şu anda yapıyoruz. Şu anda tavanlarımızın silimi yapılmaktadır. Camları falan, avizeleri aynı şekilde A'dan Z'ye temizlik yapılıyor şu anda. Kap, kaşık, bulaşık. Şu anda Pınarbaşı Ehli Beyt Camisi'nin önündeyiz. Temizliğimizi yapıyoruz. İZGTEM Temizlik firması tarafından. Pınarbaşı Esenler Camisi, Ehli Beyt Camisi şu anda görmüş olduğunuz, şu anda temizliği yapıyoruz.
Şu anda WC'lerimiz gördüğünüz gibi şu anda temizleniyor. Aynı şekilde arkadaşlarımızla beraber. Şu anda arkadaşlar kolay gelsin. Şu anda İZGTM Temizlik Esenler Pınarbaşı Yaylası'nda temizlik camisi yapılmaktadır. Arkadaşlarla beraber temizliğimizi yapıyoruz. Tavan. Gördüğünüz gibi ekipman olarak hepsini yapmaktadır.
Ben buraya nasıl geçeceğim şimdi?
Biz
Ben de gizli konuşuyor sanıyorum da biliyor zaten seni. Ben dertlerimle yaşıyorum Allah aşkına. O bez var mı ya aşağı?
görmüş olduğunuz gibi masa, sandalye, tavan, camlar hepsi silinmektedir. İZGTM Temizlik tarafından arkadaşlarımızla beraber. Ayşe Hanım kolay gelsin.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Şu anda Ayşe Hanım şu anda mutfağı temizliyor. Gördüğünüz gibi A'dan Z'ye temizlik yapıyor. İZGTM firması tarafından yapılmakta olan temizliğimizdir. Camimizin Pınarbaşı Esenyayla Camisi'dir. Şu anda camimizin morg bölümündeyiz.
Yazarım derim, koronada mı kimse yapacağım?
Şu anda burası da aşyeri pişirdiğimiz yerdir. Şu an kazanlarının temizliği yapılmakta üzerinde arkadaşlarımız yapıyordur.
Devam edir elə hələ.
Aynen devam ediyor. Şu anda camimizin hocasıdır. Seyit Rıza'dır kendisi. Pınarbaşı Ehli Beyt Camisi'nin.
Ellerinize sağlık kardeş.
Hocam memnun musunuz temizlikten?
Çok memnunuz. Elinize kolunuza sağlık.
İZGTM Temizlik tarafından yapılmaktadır şu anda camimizin temizliği.
Gerçekten de güzel bir dizaynlı temizlik olmuş. Allah razı olsun.
Cümlemizden.